Abi konu neydi?
Cuma hutbesi.
Ama yeni konu gel cuma hutbesi. Cuma hutbesi kaç?
Gittin mi Cuma'ya? Dün Cuma'ya gittin mi?
Tabii ki de abi.
Gittin mi?
Evet.
He tamam, çek bakalım. Şimdi dün Cuma namazına gittin mi?
Buyur abi. Yok abi gitmedim.
Ha gittiysen söyle yani. Ha, o zaman şöyle söyle. Ben sana...
Özel bir hutbe mi oldu?
Hayır, özel diyebiliriz onun için. Bak arkadaş biliyor.
Bilmiyorum abi.
Şimdi Diyanet İşleri'nin hazırladığı hutbede ev sahipleri merhamete davet edildi.
Evet abi. Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi gayet haklı şimdi asgari ücretli olan bir insan gidip 8-9 bin lira kira veremez. Bu halükarda olan bir şey. Bunu biliyoruz.
Hı.
O yüzden pek yorum düşmüyor buna aslında. Gayet haklı bir şey düşünce. Yani bunu Diyanet mi yapıyor bilmiyorum. Şaşırttı biraz.
Diyanetin yayınladığı bir hutbe camilerimizde okundu.
Diyanet biraz şaşırttı şu an. Abi vallahi dediğim gibi gayet haklı bir düşünce yani şu an
Konuşacaksan konuş.
sıradan asgari ücretle çalışan bir insan kira ödeyip aynı şekilde geçinemez. Bir de bu çocukluysa ayrı bir sıkıntı.
Orası bir gerçek ama bu davetin orada camide yapılması ev sahiplerine.
Zaten. Şimdi şöyle, abi bizim halk genel olarak din üzerinden yönetildiği için
Peki bu yeterli mi sizce yani bu Türkiye'deki mağdur vatandaşlarımızın, sıkıntı çeken vatandaşlarımız sıkıntılarını gidermek için ev sahiplerini orada merhametli olmaya çağırmak yeterli mi?
abi
Yani çözer mi problemlerini?
şimdi abi sanmıyorum. Bizim halk çünkü şöyle bak dediğim gibi din üzerinden yönetilince abi bazı şeyler abi dinliyorlar ama kimin söylediğine bağlı. Şimdi bunu gidip de cuma namazında söylersen halk bunu pek bunu dinlemez.
Yani olumlu etki yapar mı ev sahipleri üzerine?
Adam pek umurunda olmaz. Sanmıyorum.
Yapmaz diyorsun.
Sanmıyorum pek.
Yani onu soruyorum, evet.
Tamam abi diyeceğim bu kadardı yani benim.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Soralım mı efendim? Gel abim. O kara gözlükleri sen nereden aldın abi ya?
Ne soruyorsun?
Bu şapka, gözlük.
Hemşerim ne sor? Sen ne soruyorsun adama?
He?
Ne soruyorsun adama?
Ne soruyorum?
Ha.
Sorayım, sen istersen cevaplarsın, istersen cevaplamazsın abi.
Sor. Ha. Sorunu sor.
Dün Cuma'ya gittin mi abi?
Gitti.
Gittin. Hutbede ne anlatıldı?
Sen hutbeyi şimdi bırak. Sorun ne sorun?
Hatırlıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Soru işte abi, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Bir dakika yani neyi sormak istiyorsun yani hutbedeki?
Peki.
Hangi kanaldansın? Nesin yani?
Z dayı abi.
Yani sordun kanallar.
Z dayı.
Bu ülkede neler oldu neler geçti.
Hı.
Hutbeden şimdi tutturdun. Yani böyle bir şey. Milletin aklını kandırmayın. Bırakın insanlar işine gücüne baksın. Şöyle bir bak.
Hı.
Şöyle bir bak bak. Böyle bak bana değil.
Temas yapma, temas.
Bak şöyle bak.
Temas yapma.
Bak yerden gökten yağmış. Bunun rızkını veren Allah.
Hı. Hı.
Hutbede hoca ne anlatmış? Bak buna ne? Bak bunu kim yaratmış? Allah.
Ne soracağımı dinledin mi? Dinlemedin ki ama bak.
Ama insan ben dinledim o çocuğa. Ne sordun dinledim.
Tamam. O zaman söyle abi sen.
O çocuk ne anlar? O çocuk kaç yaşında?
Abi sen de fikrini söyle.
Ya ne söyleyecek o çocuk ne söyleyecek?
He?
Sorsan İslam'ın şartını bilmez.
Ne demek ya?
Demin sordun çocuğa.
Koskocaman delikanlı adam sen şimdi hakaret ediyorsun delikanlıya.
Tabii canım yani milletin aklını ya milletin aklını öyle bir şeye soruyorsun ki milletin aklını bulandırıyorsunuz.
Niye, beyni yok mu çocuğun? Abi çocuğun beyni yok mu?
Bırak herkes işine baksın ya.
Sen cevaplandır abi. Sen, abi bak ben bulandırıyorum ya.
Neyini cevaplandıracağım ya? Neyi cevaplandırmak istiyorsun?
Sen de berraklaştır abi.
Evet. Berraklaştırmıyorum ben.
Berraklaştır abi.
Yozlaştırıyorsun insanlar işte.
Ya ben yozlaştırıyorum, sen berraklaştır, düzleştir sen abi.
Yanlış şeyler soruyorsun çocuğa.
Ya abi niye yanlış söylüyorum? Ben algı yapmıyorum.
Cuma'da hutbeyi sen dinledim. Adam Cuma'ya gitmişmiş hutbeyi dinlesin.
Abi gitmediğini söyledi zaten.
Evet.
Gitmediğini söyledi.
Yozlaştırıyorsun işte.
Peki abim ev
İnsanların aklını yozlaştırıyorsun. Ev sahibi 7 trilyon vermiş.
sahiplerini.
Adama bedava mı verecek evi?
Tamam biz de soruyoruz. Ne var bunda?
7-8 trilyon bir daire.
Tamam da abim ne var bunda?
Adama 10 liraya mı verecek daireyi? Milleti yozlaştırma.
Ne var bunda?
Başka işinize bakacaksınız.
Ne yapalım mesela, ne soralım?
Sorma. Bak bu kadar insan ekmek yiyor.
Niye sormayalım? Hayır, niye sormayalım?
Ya iyi şeyler sormuyorsun.
İnsanlar koyun gibi abi otlasın geçsin mi yani?
İnsan koyun mu?
He? Konuşmasın mı?
İnsandır.
Tamam ben de onu diyorum.
Aklını kullansın.
Abi insanlarımız konuşmasın mı?
Yanlış şeyler soruyorsun.
He? Abi ne yan abi doğru bir soru söyle.
Hutbeden bir şey söylüyorsun. Bu kadar insan aklını karıştırıyorsun.
Abi doğru bir soru.
Ya o çocuk ne anlar o hutbeden?
Abi doğru bir soru.
O adam alim mi? Alim mi okumuş?
Abi doğru.
O adam simit satıyor belki.
Abi soru ver soralım hadi. Soru ver soralım hadi.
Yanlış şeyler soruyorsun.
Abi doğru.
Doğru şey söyle söylesin.
Abi doğru bir soru ver de sorayım hadi.
Tramvay mı yaptın, uçak mı yaptın, helikopter mi yaptın?
He? Abi doğru mu soru?
Ülkeye ne faydan var? Millete soruyorsun. Hutbede ne olmuş? Ne oldu? Ne o çocuk ne anlayacak hutbeden?
Gelir dağılımının adaletli olduğunu düşünüyor musunuz?
Bir şeyleri masonlaştırmaya çalışıyorsun.
Evet. Gelir dağılımı adaletli mi sizce?
Ulan 7,5 trilyonluk daire adam 1 milyona verecek. Al otur mu diyecek ona. Adam çalışmış alnın terinden.
Gir işte abi, anlat işte abi.
Ne anlatayım ben sana? Yanlış şey soruyorsun.
Anlat işte abi. Abi niye yanlış soruyorum?
İnsanları yozlaştırma. Bak bu kadar insan ekmek.
Ya sen belki ev sahibi, bak.
Kim burada acından ölmüş? Burada bir desek al bana bir simit adam alacak.
Abim belki ev sahibisin, sinirleniyor.
Sen Cuma'ya gittin mi?
Ev sahibi.
Ulan çocuk ne anlar Cuma'ya? Adam hoca mı, alim mi?
Ben kimseye Cuma'ya gittim diye sormuyorum. O delikanlı ona takılmak için sordum.
Onu sordun o zaman. Ya işte yozla.
Onu ben Diyanet
İnsanları böyle kötüleme için, diyanetiyle uğraşmak için, hükümetle uğraşmak için bir şeyler yaratıyorsun yani kendi kafandan.
İki zıtkırı ayıralım.
Anladın mı yani böyle bir şey?
İki zıtkırı ayıralım.
Ulan adam orada alim bile şaşırıyor elham okuduğu zaman.
Sakin ol.
O çocuk ne anlar hutbede hoca ne okuduğunu? Gitti mi gitmedim dedi.
ben de sordum abi sorumu.
Ya sorma öyle güzel sorular sor.
He? Abi güzel bir soru söyle de ben sorayım diyorum işte.
Tramvay nasıl yapıldı, uçak nasıl yapılıyor, şunlar nasıl çalışıyor, şunları beğeniyor musun?
Ya bu adam haberci dayı. Olsun, sakin ol. Bu arkadaş haberci.
Haber alıp da oraya birini koyacak da işte bir yan koyacak onu kullanacak.
Yok illa ki ama zorlama yani.
Onu orada kullanacak yani.
Hayır hayır.
Abi senin kurguladığın soruları mı soracağız burada? He?
Öyle soru soruyorsun ki sen Cuma'ya gittin mi?
Ben sorduğum soru. Sen düzleştir işte.
Sorduğun soru bir şey değil yani.
Sen, olabilir, sorabilir. Abi Cuma'ya gittin mi?
Gittim.
Adam
Tamam bak ne güzel gittim.
Hem de
Gitmiş.
ya hoca bile abi
Ayasofya'da.
Gitmiş abi. Kimi gittim der, kimi gitmedim der.
hoca bile okumuş, o bile şaşırıyor süreleri.
Sorabilirim yani. Soramaz mıyım abi ya?
Adama diyor Cuma'ya gittin mi?
Allah Cuma'ya gittim.
Sorsa ki İslam'ın şartı kaç onu da bilmeyecek.
Sorar. Ya bizde var bilinçsizlik var. Bu arkadaş haklı. Çoğu bir şimdi şeyi bilmiyor yani.
Belki adam ateisttir, belki Alevidir,
Efendim.
Tamam ateist olsun abi,
ateisttir.
Tamam.
özgürdür abi.
Bitti.
Özgürdür abi.
Sen sana ben bana bu kadar.
Sen sorunun devamını gel abi gel ben sana sor.
Yani yok, rica ederim.
Ben sana sorayım abi.
Buyur kardeşim.
Sorayım mı abi?
Buyur.
Şimdi abi Cuma hutbesinde Diyanet İşleri Başkanlığı bir hutbe yayınladı.
Bu hafta mı dün?
Bu hafta dün yani bu camilerimizde bu hutbe okundu.
He, he. Hı hı.
Bu kiraların yüksek olmasından sebep Diyanet hutbesinde Ev sahibi vatandaşlarımızı merhamete davet etti.
Evet. Evet.
Bunu soruyoruz. Ne var abi soruda?
Bitti. Bunda bir şey yok.
Ne var abi soruda?
Doğru.
He?
Adam şimdi fırsat yapıyor.
He.
2 liralık daireyi 10 liraya nasıl veririm? Ben kiracıyı nasıl çıkarırım? Onun peşinde. Onun peşinde. Ona gerek yok ki. Ha burada devletimizin, baştakilerin bir önlem alması lazım. Bu aynı gıdadaki fiyat artışları gibi.
Ama devlet zaten %25 bir kota koydu zaten.
Burada bir... Tamam onu ben uyguluyorum.
Hı.
Ben Samsun'dan geliyorum.
Evet.
Benim de kiracım var. 2 lira kira veriyordu. Ne verebilirsin dedim. Memur arkadaş 5 lira. Benim alt katım 15 lira.
Hı. Şimdi
Bak 15 lira.
hutbenin devamında tüccarlarımız dürüstlüğe davet edildi.
Evet.
Osmanlı'daki ahilikten bahsedildi.
Evet.
Doğru tüccar halkını kandırmayan, tartıda eksik göstermeyen tüccar dedi, sıddıklarla, efendim peygamberlerle, şehitlerle haşrolur dedi.
Mutlaka dinin tabi temeline inmiş. Eyvallah.
Tüccarları da doğruluğa ve dürüstlüğe davet etti.
Eyvallah, evet.
Bunlar, bu konu hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Vallahi kitabın ortasından sorulan bir soru. Yani sizin bana sorduğunuz soru hocaların dediği gibi kitabın ortasından bir soru bence.
Hı.
Aa, onun için herkes kendi şapkasını çıkaracak, önüne koyacak. Vicdanıyla baş başa istediği gibi bir önlem yapacak. Dünyada yaşamak da var. Nasıl yarın öleceğimiz belli değilse.
Yani buradaki mesele şu. Şimdi ülkede bir ekonomik bir sıkıntı var.
Mutlaka.
Halkımızın içinde bir sürü sıkıntı çeken vatandaşlarımız var.
Doğrudur.
Tamam, Diyanet İşleri Başkanı da bunu düşünmüş. Böyle bir hutbe hazırlamış. Bu çözüm olabilir mi?
Eyvallah.
Mesela ev sahiplerine ve tüccarlara efendim bu çağrıyı yapmak bizim ekonomimizi düzeltir mi?
Yok ona kadar o zor, çok zor. O daha derin mevzular onların.
Peki bu ev sahiplerinin ve tüccarların yanına başka konulması gereken kişiler var mı?
Kişiler değil, önlemler var.
Yani merhamete, adalete, hakkaniyete davet edilmesi gereken tüccarların ve ev sahipleri yanında başka kişiler var mı?
Önlemler, önlem.
Var var. Tayyip Erdoğan var.
Önlemler.
Tayyip Erdoğan var. Tamam mı? Evet, evet o var. O düzeltecek ortalığı.
Siyasi yapmayalım da polemiksiz yapalım.
Bakın biz şey sormadık.
Ortalığı o düzeltecek. O düzeltecek. Tabii ki düzeltecek. O düzeltecek. O düzeltmedikten sonra kiracılar da ev sahipleri de düşmüşler ekmeğin peşine. Anladın mı?
İkiniz aynı şeyi söylüyorsunuz, farkında değilsiniz.
Ha? Ha?
İkiniz aynı şeyi söylüyorsunuz.
Ben Tayyip Erdoğan düzeltecek.
Aynı, evet, evet.
Nasıl düzeltecek? Bayağı düzeltecek.
İkiniz aynı düşünüyorsunuz.
Evet.
Farkında değilsiniz.
Ha, tamam.
Hanımefendi de aynısını söylüyor.
Tamam ben de aynısını söylüyorum. Sen niye?
Yani yöneticilerimiz, isim vermeyelim de. Yani yöneticilerimizin ve tamam.
İsim de veriyorum. Korkum da yok.